Merhaba arkadaşlar. Sizlerle balığımın ne zaman doğurduğuna ve de kaç gün varsa. O yüzden arkadaşlar, yani rafya var ya yuvarlak. Ha, o var ya. Onun söylediğim gibi söylemiştim öteki videomda, kocaman bıçak vardı ya. Ha, işte rafyayla ona sütüyoruz yarışınca öteki videomda söylemiştim ya zaten. Hı? Yere düşünce kırılıyordu ya rafya. Ha? Azıcık kesiyorduk ya o zaman. Sonra da balıkların içine atıyorduk ya arkadaşlar. O videoya bakmayı unutmayın mesela. Çünkü o şarjınız biterse siz de bizimki gibi, hatta powerbank videosunu da çekeriz. O zaman görürsünüz arkadaşlar. O zaman powerbank'ı alırsınız. Yani.
Erencim, balığının ne zaman doğurduğunu nereden anlıyorsun?
Çünkü karnında siyahlık var. Ve de karnını şiş ya. Bütün arkasında siyahlık var ya. Bir de şurada bir tane normal balık var ya. Karnı şiş olmayan var ya içinde. Bir tane var, karnı şiş ya. Ha? İşte ondan dolayı onlardan kaçıyorsa. O yüzden ve de hava veren şey var ya. Ha? İşte o yüzden su gibi hava veren bir şey var ya. Baloncuklar çıkıyor ya. Havaya çıkınca patlıyorlar ya. Hani köpüklü baloncuklar gibi şöyle sıkıyordun ya diye. Ha? İşte o gibi baloncuk çıkarıyor. O yüzden arkadaşlar işte o hamile olan balığın arkasına geçiyor onun. Dediğim gibi arkasına geçiyor onun. O yüzden ve de arkadaşlar gördüğünüz gibi kımıl kımıl yavaş yavaş hareketleri gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu hızlı ama o çok yavaş. Yerden yavaş yavaş Artemia yiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi sıkalım.
Artemia'nın ne gibi faydası var Eren? Hamile balığa.
Ne gibi faydası var biliyor musun? Balığın neyden dolayı var? Tabii ki de çünkü Hepsini yerse ne olur biliyor musunuz? Yavrular. Uzman yavrular. Şimdi sıkmaya başlayalım. Artemiyalardan uzak duruyor. Çünkü sanki onlar böcekmiş gibi uzak duruyor.
Peki Eren, bir şey daha soracağım.
Şimdi sevmeye başladı. Efendim?
Arkadaşlarına anlat bakalım. Balık yavruladı. Neler yapacağız? Doğan balığı ne yapacağız? Yavruları nasıl alacağız?
Tabii ki de yeşil bir kepçe var ya. Ha, onunla alacağız arkadaşlar. Ve de sonra da alıp havaya alacağız. Direkt bir tane söylediğim gibi öteki videomda yavruluk söylemiştim ya. Ha, onun gibi arkadaşlar. Onun direkt içine atacağız. Hep orada bekletirsek salyangoz da alın. Çünkü ne olur ne olmaz diye. Çünkü bir tane biz kılıç kuyruk almıştık ya arkadaşlar. Ha, işte ondan dolayı o ölmüştü. O zaman da su salyangozu yemişti. Siz de alın. Vatoz da alın. Çünkü cama yosunlarını alıyor. Yani yiyor. Hani çünkü onunla besleniyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.